Selam hello. Şimdi bugün eee, yeni gelen zombi modunu size anlatacağım. Neyin ne olduğunu göstereceğim. Zombi keseceğim. Eldiven kullanacağım. Kaykay gelmiş, onu göstereceğim. Vesaire vesaire. Bir nevi zombi modu tanıtımı. Erangel'den Miramar'a ve e, Livia'ya geldi. Miramar'da olması çok güzel oldu bu modun. Miramar'a uzun süredir zaten bir mod gelmiyordu. En son ne modu geldi ya? Bir ara böyle sisli çöllü böyle bir şeyler geldiydi sanki. Çok uzun süredir gelmiyor. Ona eminim de en son ne geldiğini tam hatırlayamadım. Ama bir mod gelmişti, ona eminim. Şimdi size hemen e, iki tane atlama yeri olduğunu göstereyim. Onun dışında üç tane zombi karargahları var. Şimdi buralar yine can alabileceğimiz iki tane yer.
Let's head to Aerolith Lab.
Buraya gittiğimizde can alabiliyoruz, savaşıyoruz vesaire, fight'ı bol oluyor. Buralarda da zombiler var. Zombiler sana e, vurdukça hani ne diyeyim, M yirmi dört verir, M dört verir gibi gibi ödüller veriyor. Farklı farklı. Şimdi ilk etapta bir şuraya inelim bakalım neler yapabileceğiz.
Let's head to Aerolith Lab.
Daha sonra da diğer öldükten sonra da sarı yere atlayacağım.
I need a weapon.
Oradan da e, zombilerle bıçakları, zombi bıçaklarını, mutasyon eldiveni gibi gibi şeyler var. Onları göstereceğim size. İyi seyirler. Evet, geldik bakalım. Şu ölüm fight'ından kim sağ çıkacak? Sağ çıkabilecek miyiz? Ben bilmiyorum. İkinci defa atlayışım buraya. İlk atlayışımda da çok fazla oynadım diyemem. Neredeyse altı yedi kişi kala öldüm ilk oynayışımda.
Help!
Buradan bize doğru hoşuma. Daha kaykayımızı bulduk. Kaykay benim bayağı hoşuma gitti bu arada da. Şu kilimi ben söyleyeyim. Sen galiba öldün.
Help!
Canı yok ya.
Watch out!
Benim hatam. Neyse, sıkıntı yok. Zaten e, bir nevi görevi, görevi demeyeyim de bıçakları gösterecektim. Şimdi şu sarıya bir atlayalım.
Let's head to hospital.
Bizimkiler ölmediği için ben de onların yanlarına atladım. Orada da zaten zombiler var. Onları da gösterebilirim. Sıkıntı yok o yüzden. Hançer bu şekilde artık elimize pala yerine hançer verecek. Böyle sallıyor, bir şeyler <laughs> yapıyor.
Marked a location.
Adam nasıl vururuz bilmiyorum da. Biraz zor olur tabi.
Şu zombilerdeki mutasyon kılıcı gibi şeyleri almamız gerekiyor. Şöyle deneyelim bakalım hançere nasıl vurabiliyoruz. Hmm. Seri atıyor, o kadar kötü değil. Adam geldi. Mutasyon kılıcı tam böyle yakın mesafeye giren eldiven direkt. Hızlı bir eldivenmiş. Kötü değil.
Enemies ahead!
Gayet hızlı. Güç toplayabileceğimizi söylüyor. Kötü değil ya, bu kullanılır aslında. Adamlara gireceksin bununla abi. Adamın etrafa dönüp dönüp vuracaksın böyle bir sağdan bir soldan. Büyük canavar çıkıyor şu an boss. Boss'u kesince de yerden drop silahını verecek. on beş saniye kaldı. on iki H P kaldı. Mükemmel zor diyemem. Gayet ideal. Mutasyon kılıcı vardı orada. Alabilir miyim onu? La kılıcı kim çaldı? Evet, mutasyon kılıcını da aldım. Bakın. Böyle birazcık W S D'de çalışıyor. Bu sıkıntı yok. Ee, gerçi mobil de olabilir. Böyle yavaş bir şekilde başlasa da sona doğru gayet hızlanıyor. Şimdi tuş atayabilirsiniz. Telefon için nasıl olur bilmiyorum. Belki onu değiştirebiliyorsunuzdur. Hız denemesi yapayım bir. Şöyle çektim. Dura basıp F'ye bastığınızda direkt olarak çantanıza koyuyor. Önümdeki adam mı bot mu? Bot gibi duruyor. Denemekten zarar gelmez. Güçlü topları ikile gidebilmek için basılı tut. Oo, şekil hızlı lan. Arthur over. Nasıl yani? Bot taklidi yapan Arthur mu?
Lan orijinal miydi çakma mıydı? İsmi yazılışını bilmiyorum. Böyle birisi var. Evet, karargaha geldik. Burası da bu şekilde. Şimdi merak ettiğim bir şey var. İkiye mi basmamı istiyor?
Marked a location. Marked a location.
Aynen değil. O zaman bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Tuş atama. Şimdi bizim kılıcı almamız lazım. T. Ben T'yi böyle kullanıyorum. Hmm, böyle ileri ışınlanabiliyor. Belli bir süre boyunca anladım. Bunlar galiba zombileri daha rahat kesebilmek için, anlamadım ama. Bu şekilde böyle veriyor, mermi veriyor vesaire vesaire, silah veriyor. Bu arada kılıçla zombi kesmek gerçekten çok iyi. Çok hoşuma gitti. Kaykay da hoşuma gitti. Kötü değil aslında baktığınız zaman. Ha sen daha yaşıyor musun? Şey, basılı tuttuğumuzda ne oluyor tam onu çözemedim ama. Baksana çift damage verip çift vurabiliyorum. Güzel abi. Hiç mermi harcamaya değmez bence. Direkt böyle. W. Şu, şu eldivenle birazcık kesmeyi deneyeyim azıcık. Onu da çok kesemedim. Ha, daha farklı. otuz saniyede bir bir şey yapabiliyorsun. Sol klikle vuruyor. T ile aynı şekilde az önceki de ayarladığım yerde e, böyle uçmalı kaçmalı bir şey yapabiliyor. otuz saniyede bir.